Wem soll ich denn meine Sorgen nun erzählen? Hintergangen von Leuten, die wir Freunde nennen. Und die Wunde des Heimwehs ist tiefer denn je. Sagt es mir, gibt's Neuigkeiten aus der Heimat? Oder sind diese Tränen etwa der Regenschauer? Sagt es mir, gibt's Neuigkeiten aus der Heimat? Oder sind diese Tränen etwa der Regenschauer?
Necro Production Beats.
İyi oldu annem. Ben de
Merhaba.
Allah Güzel.
Yolculuk nasıl geçiyor?
Güzel.
İyi mi?
Hı hı, iyi geçiyor.
Hilmi abi.
Vallahi billahi bunun yüzünden.
Ben sandım ki ben sandım ki asfalt inşaat erli buraya vermez diye düşündüm.
Ben de vermez diye ben de öyle tahmin ettim.
Aga adam bana korna çaldı ne biçim.
Bu zor girdi.
Zor girdim ben orada.
He, zor girdi bu.
Ama yine burada bak giriyormuşsun yine.
Ben sandım ki orada yol, ben düşündüm ki girmez diye, o yüzden çıktı, zorla çıktı.
Yine giriyorum. Ben de yetmez diye düşündüm.
Aga benim depo yemin ederim senin yüzünden yarılıyor neredeyse dizel.
He.
He, benimki de yar oldu.
yedi yüz elli daha gösteriyor. bin iki yüz gösteren araba. Geldiğimiz iki yüz altmış kilometre yol.
Ben mi? Ben üç yüz otuz lan. Ne iki yüz altmış?
Ne?
Bura üç yüz otuz.
Yok senin payın olabilir. Benim araba iki yüz altmış, orada sıfırladım ben.
Ha, ben üç yüz otuz. Ee, benimki de üç yüz elli, üç yüz kırk.
Kaç yüz doksan beş mi?
Ee, şey ben
Ha şey bu şey fomon şey.
Şşş. Dandik dandik uğraşmayın lan. Şöyle bir selam verin bakayım.
Sıla yoluna selamlar.
Baba beni çekme. Beni çeksene.
Nach achthundert Metern die Ausfahrt M null nehmen.
Baba neden bizi çekmiyorsun?
Aha gümrük. Şura.
Gümrük, gümrük. Gümrük.
Hilmi.
Evet.
yedi kilometre değil on yedi lan bu.
Yedi, yedi şurada girdiğimizde yedi gösteriyor.
Evet aynı.
Biraz abarttılar onlar.
Ulan Ahmet.
Var rezilimizi çekelim.
Ulan Ahmet. Ya Tompa'ya kırk beş dakika şimdi gideceğiz. Belki burada bir, bir buçuk saatte çıkacağız. Atla. Hanım mı direksiyonda?
Hanım kullanıyor.
Evet.
Hı?
Dem Straßenverlauf von E achtzig noch achtundvierzig Kilometer folgen.
Burayı birazcık taş mı yapmışlar?
Aksaray, Aksaray.
Burayı
<laughs>
Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley. Döndüm daldan düşen kuru yaprağı leylim ley. Seher yeli dağıt beni, kır beni leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzak leylim ley. Yarın çıplak ayağına sür beni leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley.
Daha da tümsek koyun şerefsizler ya. Koyun koyun.
E bu da parka diyorlar.
Geradeaus auf E achtzig.
Abi tümseğe bakar mısın? Allah'ını seversen. Var ya. Bu ne ya?
Einen der zwei linken Fahrstreifen benutzen, um halb links abzubiegen und auf E achtzig zu bleiben.
Tam piçler ya.
Auf E achtzig auf rechten Fahrstreifen.
Toprak bedenimi sarsa, bayrak gönlümdeki yarsa, Selam Edirne'den Kars'a, adım adım yürüyene. Üç kıtada ayak izim, üç kıtada dilim sözüm, Türküm Türküm diye sazım, avaz avaz söyleyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben tuvalete gidiyorum. Ahmet telefonu oraya koy. Ahmet burada bize para lazım olur mu ki? Hiç vermedik değil mi?
Sen ne, ne, sen ne yapıyorsun?
Hadi altına yapacağım. Haydi haydi biz gidiyoruz değil mi?
He?
Abla geliyor ben. Gel.
Nasıl geçti?
İyi geçti ya. İyi geldik. Ha.
Hilmi arabayı kilitle.
Admin. <laughs>
İşinizi yapın. Gidek.
Çocuk çok sıkıştı. Otele kadar dur.
Tamam.
Dağlara değil, dağlara değil, çekmesin bir de dumandan perde, dözmərəm dərdə, dərdə. Yollara değil, yollara değil, olsunlar yarım gözlerim barı, tez görsün yarı, yarı.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım. Arar bulur muydun beni beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Arar bulur muydun beni beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Şu bozkırda han olsaydım olsaydım, yıkık perişan olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım.